Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 20 yıl Türkiye'yi bir baştan bir başa yollarla donattık.
Bir takım açılış ve ziyaretlerde bulunmak üzere Trabzon'da bulunan AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde 20 yılda Türkiye'yi bir baştan bir başa yollarla donattıklarını söyledi. Yıldırım, 6000 kilometreden aldığımız bölünmüş yolları 28.500 kilometreye çıkardık dedi.
Havalanlarını yaptık. Hızlı trenlerle, tren hatlarıyla, iletişim hatlarıyla baştan başa ülkeyi donattık. 6000 kilometreden aldığımız bölünmüş yolları 28.500 kilometreye çıkardık. Başladığımız projeler her gün bir tanesi açılışa hazır hale geliyor. Böyle giderse o dönemde başladığımız projeleri 10 yıl boyunca açmaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Küçükkuyu Ayvacık arasındaki tünelleri açtı. O zaman da o projeye başlamıştık. 50 dakikalık yol 5 dakikaya indi. Bütün bunlar ne anlama geliyor? Bizim hedefimiz, amacımız insanı yüceltmek. İnsanı yücelt ki devlet yücelsin fikri, düsturu bizim en büyük hedefimiz oldu.
Yolları böldük, hayatları birleştirdik, yolları böldük, gönülleri birleştirdik, yolları böldük, ülkeyi doğudan batıya, kuzeyden güneyi birbiriyle yaklaştırdık diyen Binali Yıldırım, bütün bunları yaparken her türlü terör örgütüyle de mücadele verdiklerini ifade etti.
Ama bütün bunları yaparken bir şeye çok dikkat ettik. Dedik ki yolları böleriz, Türkiye'yi böldürtmeyiz. Her türlü terör örgütüyle, PKK'yla, FETÖ'yle, DAEŞ'la amansız mücadele verdik ve bugünlere elhamdülillah geldik. Ülkemizin her köşesinde bayrağımız dalgalanıyor, ocaklarımız tütüyor, yaylalarımızda besicilerimiz, celepçilerimiz işlerini, güçlerini yapıyor. Vatandaşımız doğudan batıya, kuzeyden güneye rahatça seyahat edebiliyor.